Tam bir bataklık. Adam öldürme var, gasp var, uyuşturucu var oralarda. Çok affedersiniz. Kadın arkadaşlarımızdan özür dileyerek söylüyorum. Kadın ticareti var. Ee, efendim? Her türlüsü var yani. Rezalet, kepazelik var yani. Silah kaçakçılığı var, silah sıkma var. Her yani o orası tam bir bataklık. Şimdi böyle bir bataklık burada dururken biz kendi kendimizi kandırıyoruz. Diyoruz ki uyuşturucuyla mücadele edeceğiz, şununla mücadele edeceğiz, şununla. Yahu kardeşim, arkadaşım. Ya devletin eliyle pavyon açılmış burada. Bataklık kurulmuş ya. Allah'ınızı severseniz ya. Ya işin esas künhüne, merkezine niye inmiyoruz? Merkez burada duruyor. Burada bu, bu tür hastalık her tarafa sirayet ediyor, ediyor. Önce burayı kapat, ondan sonra diğerleriyle mücadele et. Biz daha önce kapatılmadan önce birkaç sefer ilgili kurumları ikaz ettik. Dedi ki bak bu böyle böyle bir sıkıntı var. Gerekli işlemleri yapın dedik. Yapılmadı. Ben de buranın valisi olarak beş bin dört yüz kırk iki sayılı yasa bizim anayasamızdır. Valilerin anayasasıdır. İdarenin anayasasıdır. beş bin dört yüz kırk iki sayılı yasa. Oradaki yetkimi kullanarak kapattım. Bütün bu gerekçelerle birlikte. Bir daha açılır mı? Arkadaşlar, tabii bu arkadaşlar muhtemelen büyük ihtimalle idare mahkemesine müracaat edecekler. Oradaki süreci hep beraber takip ediyoruz. Yani. Ama ben şunu huzurlarınızda söylemek istiyorum. Ben burada valilik yaptığım süre içerisinde, sürece ben onlarla mücadelemi sürdüreceğim. Çünkü burası sizin için, Kütahya için, hepimiz için bir utanç vesikasıdır. Adam köyden, bak bunlar bilgilerimizdir, şey değil ha, yani kafadan atmıyorum. Adam ineğini satıyor, getiriyor, bir gecede orada yiyip gidiyor ya. Yazık günah değil mi? Gene gelen bize bir rakam. Belki çoktur da üç yüz bin lira götürüyor, bir gecede orada yiyip çıkıyor. Ya oraya gidenler bir de çok paralı olan insanlar değil ha. Orta halli ve altındakiler gidiyor oraya. Orası şeydir yani, ayak altı bir yerdir yani oralar. Yani zengini mengini oraya gitmez. Paralısı gitmez oraya yani. Ayak altı bir yerdir. Ayak altındaki insanlar oraya gidiyor. Köydeki adam şeyini satıyor, öküzünü satıyor, ineğini satıyor, getiriyor da bir gece yiyip gidiyor. Peki çocukları, ailesi şöyle, ondan sonra ailede huzursuz çıkıyor mu, çıkmıyor mu? Kavga gürültü, boşanmalar, şunlar bunlar.
E dolayısıyla resmen bütün suçların işlendiği bir yer açıyorsunuz, bir alan açıyorsunuz. Ondan sonra da diyorsunuz ki biz şununla mücadele ederiz, toplumla. Boş ya buna, bu burayı kapatmaktan sonra, o tür yerler olduktan sonra ya sizin kendinizi kandırmanıza gerek yok. Siz başka bir şey yapamazsınız. Yani size gerçekten burada hayal ettiğim, utanacağım örneklerle biliyoruz biz bunları. Burada söylemek istemiyorum. Kimlerin orada çalıştığını biliyoruz biz ya. Orada çalışanlar meselesine gelince de burada bir arkadaşımız dedi. Burada çalışanlar ne olacak? Arkadaşlar, aslında biz bunu da düşündük. Lan biz burayı kapatıyoruz. Buradaki insanlar ne olacak diye. Bize dediler ki siz bunları rehabilite edemezsiniz. Birkaç yerle görüştük. Siz bunları topluma zor kazandırırsınız. Ee, burası biraz zor bir alandır. Buraya girmeyin dediler. Dolayısıyla biz de girme, girmedik, giremedik. Burada çalışanlarla ilgili olarak.
O nitelikli insan.